Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kaçak akım rölesinin testlerini yapacağız arkadaşlar. Bir önceki videomuzda kaçak akım rölesinin bağlantılarının nasıl yapıldığını anlatmıştık. Bu videoyu onun devamı olarak çekmek istedik arkadaşlar. Tekrardan ben size kısaca bahsedeyim kaçak akım rölesinin bağlantılarının nasıl yapılmasıyla alakalı olan kısmı. Arkadaşlar, kaçak akım rölesinde faz ve nötr bağlantıların girişleri yapılıyor. Aynı şekilde faz ve nötrden sigortamıza bir adet faz, nötr çıkışımızdan da bir adet nötr klemensi ve gelen topraktan da bir adet toprak klemensi bıraktık arkadaşlar. Testlerimizi yapabilmek adına bağlantılarımızı tamamlayalım. Bir tane priz getirdim arkadaşlar. Prizimizin arkasına faz sigortamızdan çıkış alıp faz, nötr ve toprak bağlantılarını gerçekleştireceğiz. Daha sonra da bunun testini yapacağız arkadaşlar. Dilerseniz hızlı bir şekilde bağlantılarımızı tamamlayalım. Arkadaşlar, bağlantılarımızı tamamladık. Hemen hızlı bir şekilde bağlantılarımızı anlatalım. Faz ve nötrü girdik. Faz ve nötrü çıkışlarından alıp bir adet 10 amper sigortamızı toprak klemensi ve nötr klemensine ayırdık arkadaşlar. Muhakkak nötrümüzün kaçak akım rölesinden çıkması lazım ki kaçak akım rölemiz işlev görsün. Kaçak akım rölemizden çıkarttığımız nötrü bir klemense bağladık. Oradan çıkışlarıyla bir adet nötr, gelen toprak kablomuz ve sigortamızdan çıkan fazımızın bağlantısını yaptık arkadaşlar. Şimdi toprak ve nötrle alakalı bir enerji testi yapacağız arkadaşlar. Fakat önceden bilgilendirmek isterim. Kaçak akım rölesinin çalışabilmesi için enerjinin gelmiş olduğu hattın bağlı olduğu sigortanın kaçak akım rölesinden daha yüksek bir amperaja sahip olması lazım. Yoksa buradaki sigorta atmadan direkt panodaki sigortaya attırır arkadaşlar. Şu anda mevcutta bizim hattımızdaki sigortamız 40 amper 30 miliamperlik bir kaçak akım rölesi. Muhtemelen onu attıracaktır. Biz yine de her ihtimale karşı testimizi yapalım. Bakalım sıralı bir şekilde mi attırıyor arkadaşlar.
Enerjimizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Kontrol kaleminde enerjimiz mevcut. Çıkışını da göstereyim. Enerjimiz mevcut. Buraya da enerjimiz geliyor. Arkadaşlar sigortamızı da açıyoruz. Sigorta çıkışında da enerjimiz var. Artık prizimizde de enerjimiz var arkadaşlar. Biz toprak ve nötrü birbirine temas ettirerek bir test uygulayacağız. Bakalım buradaki sigortamız mı atacak yoksa panodaki sigortamız mı atacak arkadaşlar. Toprak ve nötrün testine başlıyoruz. Evet arkadaşlar, mevcut panomuzdaki sigortamız attı. Buradaki sigortamızın amperi ne kadar düşük olursa olsun bir önceki, yani buraya kullandığımız kaçak akım rölesi, yani ilk baştaki sigortamızın ana panomuzdan daha küçük amperaj, daha büyük amperajlı bir sigortaya sahip olması lazım. Şu anda enerjimizin olmadığını buradaki test tuşuna bastığımız zaman attırmadığı şekilde de görebiliyoruz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar.